Size de yaşa dedi komutanım. Yaşa dedi, yaşa. Böyle hep yeşilleri giyme, bir sivil hayatın da olsun dedi komutanım. Genç kızsın, gez toz dedi komutanım. Bir sevgilin olsun dedi. Hani komutanım, Doğan'a gelince yallah psikoloğa. Peki sen niye yaşamıyorsun komutanım hayatını, affedersin? Ama komutanım sizi ne yapacağız acaba? Hiç bunu düşündünüz mü acaba komutanım? He?
Nasıl olmuş sizce?
Harika, çok iyi görünüyorsunuz. Ayna bu tarafta bakmak ister misiniz?
Şey, ben yani bilemedim, emin olamadım ama olmuş mu gerçekten ya?
Bence çok iyi görünüyorsunuz. Spor değil de daha çok şık giyinmelisiniz.
Şey ya, sanki böyle bir yakası fazla mı açık olmuş bunun ya?
Çantanızı tutmamı ister misiniz?
Yakası açık gibi sanki. Tamam, bırak. Ben hallederim. Neyse ya, sonra denerim. İyi bir fikir değildi zaten. Gir.
Gelebilir miyim?
Tabii, gel gel. Ee, nasılsınız Teğmen'im?
İyi sen.
Ben de iyiyim. Çay.
Çiğdem.
Çay içeriz.
Yok çay değil Çiğdem. Ee,
Ben dinliyorum.
ben, ben e...
Bu, bu nedir?
Aç.
İnanamıyorum ya. Mükemmel bir şey bu. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir Alman silahı. Makaralı parabellum. Bunu nasıl buldun ya? Nereden buldun?
Suriye'de Türkmen bir amca verdi. O artık senindir.
Şey, ama ben bunu alamam. O sana vermiş, senin.
Çiğdem, o amca bana bunu verirken dedi ki, en sevdiğin kimse bunu ona ver. Ben de öyle yaptım.
Kürşat, ben...
Çiğdem, ben
Komutanım, Olgun ıhlamur dedi de ben dedim ne ıhlamuru ya dedim. Komutanımız çaycıdır dedim. Ben de çay getirdim size komutanım. Aa, o ne be? Komutanım o ne kadar eski silah öyle. Devlet size bunu mu veriyor kullanın diye komutanım? Bu, bu çok eski ya. Bu bildiğin Kurtuluş Savaşı olsun, Çanakkale olsun, Malazgirt olsun hepsini görmüştür vallahi. Ey maşallah. Siz bir şey ister misiniz komutanım?
doğum.
Emret komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.